Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, Dexofen yirmi beş miligram yirmi film tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi başlayalım. Birinci Dexofen nedir ve ne için kullanılır? Dexofen, deksketoprofen trometamol içeren bir nonsteroid antiinflamatuar ilaç sahip olup, ağrı kesici ve iltihap giderici özelliklere sahiptir. Başlıca kullanım alanları: Kaslı iskelet sistemi ağrıları, adet sancıları, diş ağrısı, baş ağrısı, ameliyat sonrası hafif ve orta şiddetli ağrıların giderilmesi. Önemli not, doktor önerisi olmadan uzun süre kullanılmamalıdır. İkinci Dexofen nasıl kullanılır? Önerilen doz, hastalığın şiddetine göre değişebilir. Kullanım için doktor veya eczacınıza danışınız. Günde en fazla üç kez bir tablet, yirmi beş miligram alınmalıdır. Ağrının başlangıcında alınması daha etkili olabilir. Bol su ile ve tercihen yemeklerden önce alınmalıdır. Doktor tavsiyesi olmadan uzun süre kullanılmamalıdır. Eğer emin değilseniz, ilacı kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Üçüncü kimler Dexofen kullanmamalıdır? İlacın içeriğine veya diğer N S A I ilaçlara alerjisi olanlar. Mide ülseri veya mide kanaması geçirmiş kişiler. Şiddetli böbrek, karaciğer veya kalp yetmezliği olan hastalar. Astım hastaları, bazı N S A I ilaçlar astım ataklarını tetikleyebilir. Hamilelik ve emzirme döneminde doktor kontrolü olmadan kullanılmamalıdır. İlacın sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için doktorunuza danışınız. Dördüncü olası yan etkiler. Dexofen genellikle iyi tolere edilir, ancak bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: mide bulantısı, kusma veya mide ağrısı, baş dönmesi ve halsizlik, sindirim sistemi rahatsızlıkları, şişkinlik, hazımsızlık. Ciddi yan etkiler, nadir. Alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde şişme, cilt döküntüsü ve kaşıntı, şiddetli mide ağrısı veya dışkıda kan görülmesi, karaciğer veya böbrek yetmezliği belirtileri. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal en yakın sağlık kuruluşuna başvurunuz. Beşinci Dexofen'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Bazı ilaçlarla birlikte kullanıldığında etkisi değişebilir. Kan sulandırıcılar, varfarin, aspirin ile birlikte dikkatli kullanılmalıdır.
Diğer N S A I ilaçlarla birlikte mide rahatsızlıklarını artırabilir. Kortizon içeren ilaçlarla beraber kullanımı mide sorunlarına yol açabilir. Böbrek ilaçları ve bazı antibiyotiklerle birlikte doktor kontrolünde alınmalıdır. Başka ilaç kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan Devofen almayınız. altıncı Devofen'in saklanması ve son kullanma tarihi. yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. yedinci Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. Devofen reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, mide bulantısı, mide kanaması, alerjik reaksiyonlar gibi yan etkiler görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. İlaç etkileşimleri, diğer ağrı kesiciler, kan sulandırıcılar ve bazı antibiyotiklerle etkileşime girebilir. Doktorunuza danışmadan başka ilaçlarla birlikte kullanmayınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amacı taşır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.